Merhaba arkadaşlar. Şu anda Fransa'nın ünlü Montmartre Kilisesi'nin önündeyiz. Gayet güzel bir muhteşem bir yapı yapmışlar buraya. Ben sanıyorum filmlerin birçoğunu burada çekiyorlarmış. Gerçi ben denk gelmedim ama genelde burada çekim yapıyorlarmış. Gerçekten çok muhteşem büyük bir kilise yapmışlar buraya. Hayli de bir ziyaretçisi var buraya gelenler. Bayağı kalabalık. Ayrıca burası Paris'te hakim bir tepede. Yani çok çok yüksek bir yer burası. Gördüğünüz gibi arka tarafta Paris'in bir kısmı gözüküyor. Yani Paris'te gerçekten büyük, kocaman bir şehir. Ama bizim Türkiye'mizde ya da İstanbul'umuzda bu kadar alakamızı tutmaz. Buradan belirteyim yani onu özellikle. Ama kendine göre tarihi yapıları olan bir şehir. Ha, buranın da gezecek yerleri yok mu? Var tabii ki. İşte Eyfel Kulesi ve benzeri yerler, yani Eyfel Kulesi gibi benzeri yerler var ama işte bir de burası varmış, bu Montmartre Kilisesi diyorlar buraya. Buranın hemen arka tarafta, aşağı tarafta şöyle göstereyim ben size. Burada Aşıklar Tepesi de diyorlar buraya. Aynı zamanda dileği olan kişiler demirlere asma kilit takıyorlar, dileklerini diliyorlar. Bu şekilde sanıyorum birbirlerine bağlıyorlarmış. Tabii bu da bir inanç meselesi sonuçta. Umarım insanlar sevdiklerine kavuşuyorlardır. Şimdilik arkadaşlar sizlerle paylaşacağım görüntüler bu kadar. İleride Paris'te çektiğim görüntüler olacak. Biraz daha dolaşacağım zannediyorum. Buralardan da görüntüleri sizlerle paylaşmak üzere paylaşacağım. Bu güzel güneşli Paris sabahından, özellikle burada güneşi görmek biraz mucize. Şu anda o mucizelerden biri yaşanıyor ve güneşi görüyoruz arkadaşlar. Bu güneşli günlerde hepinize hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.